Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber davet sofralarımızın vazgeçilmez lezzetlerinden olan dalyan köfte yapacağız. Yapımı çok zor görünüyor olsa da aslında bir o kadar da pratik olan köftemizin yapımına hemen geçiyoruz. Öncelikle malzeme listemiz ekranımızın köşesinde yer alıyor. Bununla beraber videomuzun açıklama kısmında da yer alacak diyorum ve hemen hazırlanışa geçiyoruz. Malzemelerimizi karıştırma kabımıza alıyoruz ve bütün malzemeler yeterince karışana kadar köfte harcımızı yoğurmaya devam ediyoruz. Bununla beraber hemen şunu belirtmek istiyorum. Buradaki baharat ve tuz oranını damak zevkinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi köfte harcımız hazır. Şimdi bunu buzdolabında 3-4 saat bu şekilde dinlendireceğiz. Yeterince dinlenmiş olan hamurumuzu, köfte harcımızı şimdi açma işlemine geçiyoruz. Bir streçin üzerinde açtım ben. Yeterince açtım ve üzerine garnitür ve yumurta kullandım ben. Sizin damak zevkinize göre değişebilir bu. Bakınız rulo haline getirdim. Yağlı kağıdın üzerine geçiriyorum burada. Görmüş olduğunuz gibi fırına alma işlemine geçeceğiz. Yağlı kağıdımızı bu şekilde saralım. Köftemizin yanmaması için 200 derecelik fırında yeterince pişene kadar pişiriyoruz. Köftemizi görmüş olduğunuz gibi hazır. Şimdi dilimleme işlemine geçiyoruz. Evet, köftemiz gayet güzel pişti. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımızdan anlık olarak bildirim alabilirsiniz. Arzu ederseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aynı şekilde İkiz Annesinin Günlüğü olarak profilim mevcut diyorum ve bugün de bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız şu an itibariyle. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.